Sevgili takipçilerim, bugün sahura biber kavuracağım. Köy biberim var. Şöyle 200 gram kadar. Çok şahane oluyor bu da. Onu da sizlerle yine paylaşmak istedim. Şimdi bu biraz güzelce kızarsın. Kapatalım ağzını. Sıçramasın diye kapatıyorum onu da. Şöyle bir karıştıralım ki her taraf. Şimdi böyle bir baş soğan, sarımsağımız var. Onu da koyuyorum. Biraz da o böyle pişsin. Sarımsak da güzel yakışıyor bu şeylere. İki tane de domatesim var. Onları da koyuyorum. Yine kapatacağım, pişsin. Çok da güzel oluyor. Az kaldı pişmesine. Birazcık tereyağımız var. Onu koyalım. Biraz kekiğimiz var. Biraz da pul biber. Toz biber atıyoruz biraz da. Tamam, bu pişti şimdi. Bir de sunum aşamasını göstereyim, yeme şeklini. Şöyle bu şekilde alalım. Koyamadım da. Tavada sıcak sıcak bu şekilde böyle bandıra bandıra da yenirse harika bir lezzet. Yiyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videolar için takipte kalın. Hayırlı sahurlar.